TÜRKİYE Yunan'ı şizofren yaptı. Akar, Yunan adasına askeri harekat yapacağını duyurdu. İsmail Demir bombayı patlattı. Hizmete hazır. Ermeni Askeri Portalı. Azerbaycan ordusu Ermenistan'a doğru ilerliyor. Arnavut basınından Kadirov'a tokat gibi cevap. Putin Balkanları karıştırıyor. Sırbistan-Kosova krizi NATO ve Türkiye için çok ciddi sorun oluşturur. Cihat Yaycı'dan tarihi anlaşmaya çarpıcı yorum. Türkiye'nin gücü küresel etki doğuruyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Meis Adası ile ilgili açıklamaları Yunanistan'da Türkiye'nin adalara harekat yapacağı şeklinde algılandı. Hulusi Akar'ın Yunanistan'ın adaları askerleştirdiği için Ankara'nın kendini savunma hakkına sahip olduğunu ileri sürecek kadar ileri gittiğini belirten Yunan basını, oraya havalimanları, tanklar, toplar her şeyi koydular. Bu bize kendimizi savunma hakkı vermiyor mu? Kapımızın önünde duran bu silahları oraya yerleştirmek Türkiye için bir tehdit değil mi? Sözlerine geniş yer verdi. Haberde Akar'ın bu açıklaması büyük bir Yunan adasına, hatta askeri varlığı olan bir Yunan adasına karşı askeri bir saldırının altyapısını teşkil etmektedir denildi. Bu açıklamanın Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesine atıfta bulunarak harekatın önleyici savunma olarak adlandırılması için yapılandırıldığını iddia eden Yunan medyası, Yunanistan'ın silahlı kuvvetleri sadece tetikte olmakla kalmamalı. Aynı zamanda siyasi liderliğin emirlerine bakılmaksızın herhangi bir Türk hamlesine sert ve imha edici bir şekilde yanıt vermeye hazır olmalıdır. Mevcut hükümet ne yazık ki sefil bir şekilde başarısız oldu. Milli egemenliğimize saldırı olan ve cevapsız kalan Türkiye-Libya muhtırasının ardından ülkemizin egemenlik haklarını 6 deniz miline indiren bakanların açıklamalarını gördükten sonra Türk meydan okumalarına karşı pasif bir tavır takındık. Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin ve bir bütün olarak Yunan halkının Türklere, Miçotakis ve çetesinin asla cevap vermediği şekilde cevap vereceği kesindir ifadesini kullandı. Hulusi Akar'ın Yunanistan Türkiye'ye karşı kendince bir şeyler hazırlıyor. Askeri teçhizatta 5 kat artış var. Bunun Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı yetersiz olduğu sözlerini hatırlatan Yunan basını, bu duruma karşı Yunanistan'ın silahlanma programını sürdürdüğünü ve Atina'nın yetkili ABD birimlerine 10 Apache, 10 Chinook ve 20 Black Hawk olmak üzere 40 yeni helikopter tedariki için talepte bulunduğunu ifade etti. Roketsan, modern savaşlarda en etkili silahlardan olan lazer güdümlü topçu füzelerinin menzilini artırmak için çalışmalarına devam ediyor. 15 Temmuz sonrası savunma sanayindeki gelişmeler açılış çalıştayında konuşma yapan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Roketsan tarafından geliştirilen TRLG 230 lazer güdümlü topçu füzesine atıfta bulunarak 150 kilometre menzili lazer işaretlemeli yüksek hassasiyete sahip TRLG füzemiz ve daha uzun menzillerde çeşitli füzelerimiz, Atmaca, Yıldırım, Bora ve Kasırga füzelerimiz hizmete hazır durumdalar ifadelerini kullandı. Bu kapsamda mevcut menzili 70 kilometre olan TRLG 230 füzesinin menzili 150 kilometreye çıkarılmış oldu.
TRG-230 füzesi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde 20-70 kilometre menzil arasındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü yaratır. TRG-230 füzesi Roketsan tarafından geliştirilen çok namlulu roket atar silah sistemiyle uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlar üzerinden atılabilir. Rus basınında çıkan habere göre Azerbaycan, Ermenistan sınırına yüzlerce askeri teçhizatı çekmeye başladı. Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki durum önceki gün Karabağ'da çıkan çatışma nedeniyle kontrolden çıkabilir diyen Rus basını, Ermeni askeri portalı kaynağına atıfta bulunarak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan topraklarında kaydedilen yüzlerce askeri teçhizatı Ermenistan sınırına çekmeye başladı ifadesini kullandı. Rus basını şu anda Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki sınırdaki durum nispeten istikrarlı. Ancak Azerbaycan ordusunun video görüntülerinde kaydedilen on binlerce askeri personel, zırhlı araç ve topçu konuşlandırması Bakü'nün durumunun ciddi bir şekilde tırmanmasına hazır olduğunu gösteriyor dedi. Sosyal medyada paylaşılan video görüntüleri yüzlerce askeri kamyon, hafif zırhlı araç, ordu traktörü, topçu ve tankın Ermenistan sınırına doğru ilerlediğini gösteriyor. Rus uzmanlara göre Azerbaycan'ın sınırını herhangi bir şekilde güçlendirme girişiminden bahsetmiyoruz. Çünkü bölgeye sevk edilen güçler bir saldırı hazırlığı gösteriyor. Özellikle de Azerbaycan daha önce kontrolü altındaki bölgede herhangi bir provokasyona sert bir yanıt verme planlarını dile getirdiğinden beri. Aynı zamanda Erivan ve Bakü'den bu konuda henüz resmi bir açıklama yok ve video karelerinden çekim tarihlerini güvenilir bir şekilde belirlemek çok zor. Şu anda Rus barış güçlerinin Ermenistan ve Azerbaycan sınırındaki durumu istikrara kavuşturmaya katılıp katılmadığı bilinmiyor. Ancak durum çok ciddi bir silahlı çatışmaya yol açabilir ifadelerini kullandı. Arnavutluk medyası Gazete Tema'da yayınlanan bir analiz haberde Rus lider Putin'in Kosova'yı kullanarak Balkanlarda bir savaşı kışkırttığı ve Çeçen lider Kadirov'un itilafla ilgili açıklamalarının İslam dünyası için hiçbir önem taşımadığı ifade edildi. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Pazar akşamı Kosovalı polislerle Sırbistan sınırındaki silahlı gruplar arasında karşılıklı ateş açıldı. Kısa bir süre sonra Mitrovica'nın Sırp nüfusun yoğunlukta olduğu kuzey yarısında hava saldırısı sirenleri duyuldu. Çanlar bu bölgedeki Sırp kiliselerinde de çaldı. Birkaç saat önce Sırbistan'ın iktidar partisinin bir üyesi, Sırbistan'ın Balkanlarda Nazizme karşı harekete geçmesi gerektiğini duyurdu. Rusya'nın Şubat ayında Ukrayna'ya yönelik saldırısını haklı çıkarmak için öne sürdüğü argüman tam da buydu. Rusya Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada çatışmaların Sırp nüfusun Kosova'dan sürülmesine bir adım uzaklıkta olduğunu gösteriyor dedi. Yine Ukrayna ile paralel, orada da Ukrayna hükümetinin Rus kökenli kişileri ülkenin doğusuna sınır dışı etmek istediği iddia ediliyordu. Moskova'ya göre Kosova'daki saldırılardan yalnızca Avrupa Birliği ve NATO sorumlu. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić akşam saatlerinde ülkesinin önünde Kosova'ya karşı olası bir savaş hakkında yemin etti.
Kriz derinleşiyor. Sırplar artık zulme tahammül etmeyecek. Savaş istemiyoruz. Ancak bu devam ederse Sırbistan kazanacak dedi. Sorun şu ki 400'ü Almanya'dan olmak üzere yaklaşık 4000 NATO askeri Kosova'da konuşlanmış durumda. Priştine'deki hükümete karşı bir Sırp savaşı, Sırbistan'ın NATO'ya karşı bir savaşına ve dolayısıyla Avrupa'nın ortasında büyük bir askeri çatışmaya eşdeğer olacaktır. Putin dikkatleri Ukrayna'daki vahşetinden uzaklaştırmak ve Avrupalıları savaştan daha fazla bıktırmak istiyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakın kişilerden biri olan Ramzan Kadirov, Kosova'daki durumu yakından izlediğini söyledi. Kosova'daki durumun çok karmaşık olduğunu ve içinde üçüncü bir tarafın da olduğunu, yani azmettiricilerin NATO olduğunu söyleyen Kadirov, bu konuda ne Sırpların ne de Kosovalıların yanında yer almak mümkün değil. Ancak her ikisinin de alması gereken açık ve tek bir pozisyon var. Bunun siyasetle değil, dinle ilgisi var dedi. Sırbistan'ın Ukrayna'da Nazizm ve satanizmle mücadelede Rusya'yı açıkça desteklediğine dikkat çekti. İyi tanıdığım Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, NATO'nun ne olduğunu ve çatışmaları kışkırtmak için hangi yöntemleri kullandığını çok iyi biliyor. NATO'nun tamamı geleneksel değerlere sahip ülkeleri inançsız ve şerefsiz bir avuç kötü insan haline getirmeye çalışıyor. Ukrayna'da planlarının boşa çıktığını anlayan batılı müttefikler, Balkanlardaki yaraların sarılmasına karşı savaşma kararı aldılar. NATO'nun teşvik ettiği bir tarafta Kosovalı Müslümanların olması daha da aşağılayıcı, dedi. Kadirov'a göre farklı din ve milletlerden insanların bir arada yaşamasının mükemmel örnekleri vardır. Ancak NATO'ya katılanlarda birlikte yaşama örneği yok. Ancak Çeçen liderin Ukrayna'ya karşı savaşta Putin'e olan bağlılığı konusunda ne kendi ülkesi Çeçenistan'da ne de İslam dünyasında destek bulamadığından yaptığı açıklamaların zerre kadar anlamı olmadığını ifade eden Arnavut basını, Rusya'nın Ukrayna'yı muhafazakar değerler adına işgal etmediğini ve tarihte de geleneksel değerlerin herhangi bir bayraktarlığını yapmadığını, atalarından miras aldığı tek şeyin geleneksel hırslar olduğunu, toprak üstünlüğüyle oluşan aşağılık kompleksiyle yüzleşmeye çalıştığını ifade etti. Bu bağlamda Rusya'nın geleneksel düşmanlarından biri Müslüman Türkiye'dir diyen Tema gazetesi, çünkü Rus Çarlığı'nın rüyası dünyanın bu bölgesinde bulunan ve dolayısıyla Türkiye'nin sahip olduğu dünyanın anahtarları olan boğazları kontrol etmek için ele geçirmektir dedi. Yani Kadirov çıkardıkları savaşlar için Rusya'nın hiçbir zaman sahip olmadığı ahlaki bir inanç uyduruyor ifadelerini kullandı. Sırbistan'la Kosova arasında krize sebep olan gelişmeleri yorumlayan uzmanlar, Rusya'nın bölgedeki varlığına dikkat çekerek olası çatışma risklerini değerlendirdi. Türkiye ve NATO için bir risk diyen Tümamiral Cihat Yaycı, bu Ukrayna Savaşı öncesinde, daha doğrusu 2014'te Rusya'nın Kırım'ı işgalinden sonra gündeme gelmişti. Rusya, Sırbistan vasıtasıyla Orta Avrupa'da kendine müzahir Büyük Sırbistan'ı hayal ediyor. Büyük Sırbistan hayalini hem Kosova'yı alarak hem de Bosna Hersek'i parçalayarak gerçekleştirmeyi düşünüyorlar. Bunun Sırbistan'dan başlatılacak bir kıvılcımla Bosna Hersek ve Kosova'ya sıçrama ihtimali yüksektir. Bu hem Avrupa güvenliği için, hem NATO için hem de Türkiye için çok ciddi sorun oluşturur. NATO bu konuya müdahale olacağını söyledi, dedi.
Bölgedeki Rus gücüne işaret eden Doçent Doktor Oğuzhan Bilgin ise, açıkçası biz Balkanlardaki gerilimin özellikle de Ukrayna'yı işgal girişiminden sonra daha çok Bosna'da artmasını beklerken haber Kosova'dan geldi. Aslında Kosova, Bosna, Sırbistan bu bölgede yaşanan gelişmeler sadece bu bölgeyi ilgilendirmiyor. Bunun Batı Rusya mücadelesiyle ve yeni Rusya-Türkiye arasındaki mücadelelerle de alakası var. Balkanlar güç sahnesi. Hal böyleyken de Sırbistan, Bosnalı Sırplar ve Kosovalı Sırplar Rusya'nın önemli oranda etki alanında bulunuyor. Özellikle Bosnalı Sırplar ve Kosovalı Sırplar Rusya'nın Donetsk, Lugansk, Donbas bölgesinde yarattığı durumu Kosova ve Bosna'da uygulamaya çalışıyorlar. Putin'in de Avrupa Birliği ülkelerini bu durum üzerinden tahrik etmeye çalışıyor, dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in benzeri görülmemiş anlaşma diye tanımladığı Türkiye'nin öncülüğünde yapılan Rusya ile Ukrayna arasında imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması, jeopolitik düzlemde Türkiye'nin önemini artıran gelişmelerle konuşulmaya devam ediyor. İmzalanan anlaşmanın ne anlama geldiğini ve jeopolitik güç dengesi açısından Türkiye'nin geldiği noktayı değerlendiren Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Türkiye'nin 25 milyon tonluk bir tahılın dünya pazarlarına ulaşmasını sağladığı hatırlatarak, ürünlerin dünya pazarlarına ulaşmasının küresel çapta iki sonucu olduğunu söyledi. Birincisi gıda kıtlığı, ikincisi ciddi bir enflasyon. Yaycı, savaş halindeki dünyanın en büyük iki tahıl tedarikçisi Rusya ve Ukrayna'yı aynı masaya oturma konusunda teknik zemini oluşturduğu için Türk Dışişleri Bakanlığı'nı tebrik etmek lazım diyerek anlaşmayla Türkiye'nin artık bölgesel liderliği tescillendi dedi. Anlaşmanın Türkiye'nin bölgesel anlamda ciddi bir güç olduğunu gösterdiğini ifade eden Yaycı, artık dünyada Ukrayna ve Rusya'yı hem sivil bürokratlarını hem asker bürokratlarını aynı masaya oturtabilecek başka hiçbir devlet yok. Türkiye o açıdan komşularına çok saygın bir güç olduğunu göstermiştir dedi. Sözlerine çok önemli bir ifade kullanacağım diyerek devam eden Yaycı, Türkiye'nin bölgesel sahiplik ilkesiyle hareket ettiğini vurgulayarak, Türkiye bölge sorunlarının ancak bölge yoluyla çözüme kavuşacağını, dış aktörlerin müdahil olmasının durumu daha çetrefilli bir hale getirebileceğini ve nihayetinde de düğümün bölgedeki aktörlerle çözülebileceğini tüm dünyaya göstermiş oldu. Yani bölgesel sahiplik ilkesinin ne kadar önemli ve geçerli olduğu ispatlandı. Türkiye başından beri bölgesel sahiplik ilkesine uygun davranmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş kodları böyledir zaten ifadelerini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.